Selamun aleyküm, ben Serkan, Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bana sıkça sorulan sorular var. Emektar Ford 3600 ile ilgili işte şanzıman yağı nereden ekleniyor, motor yağı nereden değiştiriliyor? Bunun gibi sıkça sorulan soruların cevabını vermek için bilgilendirici bir video çekmek istedim. Umarım hazırladığım videoyu beğenirsiniz. Haydi gelin videomuza başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar benim kullandığım traktör bu. Ford 3600. Bu traktörümüzün arkadaşlar genelde 50-55 beygir olarak bilinse de benim güvenilir bir kaynakla araştırdığım bilgiye göre 47 beygir. 47 beygir 3 silindirli bir traktör. Şimdi yağ detaylarına geçmeden önce soğutma suyundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz motorun soğutma suyu var. Arkadaşlar bu traktör 12,5-13 litre kadar soğutma suyu alıyor içerisine. Onu da yerini göstereyim. Radyatörden ekleniyor. Şu şekilde kaputu kaldırdığımız zaman şurada kapak var. Bu kapağı açıp buradan ekleyebiliyoruz. Şimdi size çok önemli bir bilgi vereceğim. Traktörümüz su eksiltiyorsa soğuk havalarda don olduğu zaman biz bu suyu salmamız lazım. Peki suyu nereden salıyoruz? Onu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar asıl anlatmak istediğim konu şu. Bakın şuradan suyu salmak için açtığımız zaman şöyle biraz hızlı çevireyim. Şu anda su azalmaya başladı. Bakın bu biraz sonra tamamen kesilir. Bunun sebebi de kapağı açmamız lazım. Yani radyatörün kapağını açmamız lazım arkadaşlar. Bakın şimdi hava almaya başladı. Evet, su hızlandı gördüğünüz gibi. Eğer bunu yapmazsak bizi aldatır. Arkadaşlar traktörün motorun içerisinde su kalır. Don havalarda çatlatabilir. Başınız ağrır arkadaşlar. Çok büyük masraflar açar. O yüzden bu konuya dikkat edin. Suyunu salmak istediğinizde muhakkak radyatörün kapağını açın. Sadece buradan suyu salmakla bitmiyor. Diğer tarafta da var arkadaşlar. Onun da civatasını gevşeltip suyunu salmanız lazım. Şimdi diğer tarafa geçince onu da göstereceğim. Şu radyatörün kapağını bir kapatalım. Bunu da düzgün bir şekilde sıktırın arkadaşlar. Şimdi su olayı tamam. 12,5-13 litre alıyor dedik. Sırada yağ var arkadaşlar. Kaç litre yağ alıyor? 7,5-8 litre kadar da motor yağı alıyor. 20-50 Castrol'ün yağını kullanıyorum ben arkadaşlar. Siz hangi markaya güveniyorsanız o markanın yağını alın. Ama mutlaka mutlaka traktörün bütün yağları kaliteli yağ olsun arkadaşlar. Yağ dediğimiz konu önemli bir konu. Çünkü bu traktör çalışmaya başladığında, ısındığında yağın özelliğini kolay kolay kaybetmemesi lazım ve uzun ömürlü olması lazım. Tamirciler de genelde kalitesiz yağlar koyuyorlar arkadaşlar, bir şey olmaz diye. Siz dikkat edin, muhakkak yağı kaliteli yağ ekleyin. Bu önemli bir konu. Peki yağı nereden ekliyoruz bizim traktörümüzde? Bakın şuradan ekliyoruz. Şurada bir yer var. Buradaki civatayı gevşeltip kendimize doğru asılacağız. Bu 3600'lerde buradadır. Dışarıda böyle yeri buradadır. Ama 3000'lerde şu kaputun altında motor kapağının üzerindedir.
Burada da yine bir önemli detay vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu gevşeltip asıldığımız zaman çıkar. Bu kapağı gevşetmezsek bu kapak çıkmaz arkadaşlar. Onun da bir sebebi var. Hemen söyleyeyim. Şöyle gevşelteyim. Şimdi çıkar. Bakın içerisindeki şu siyah kısım lastik. Biz bunu sıktığımız zaman bu lastik buranın içerisinde şişiyor. Motorun içerisine suyu girmeyi önlüyor arkadaşlar. O yüzden bunu adamlar bu şekilde akıllı güzel bir şekilde yapmış. Bunu yine yerine taktığınız zaman muhakkak sıkıştırın arkadaşlar. Sıkıştırın ki içerisindeki lastik şişsin ve içerisine su almasın. Yağın özelliği bozulmasın. Motor yağ durumu bu şekilde. Peki yağı nereden salıyoruz onu da göstereyim. Bizim yeni yağı ekleyebilmemiz için öncelikle içerisindeki eski yağı salmamız lazım. Onun da şurada arkadaşlar karterde bakın bir civata var. Bu civatayı gevşelteceğiz. Bütün yağ akacak, pis yağ bitecek. Ondan sonra civatayı sıktıktan sonra diğer taraftan yeni yağımızı ekleyeceğiz. Eski yağ buradan salınıyor. Radyatör demiştik. Radyatörden de bahsedeyim. Bakın şurada radyatörde bir civata var. Bunu da arkadaşlar gevşettiğimiz zaman buradan salabiliyoruz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Radyatörün de içerisinde su kalmasın. Eğer antifriz kullanmıyorsanız soğuk havalarda, don havalarda suyu saldığınız zaman motorunu oradan salarsanız burada da yani radyatörün içerisinde de su kalabilir. Ona çok dikkat edin. Bir de benim başıma gelen bir olayı da anlatayım arkadaşlar. Ben bir keresinde suyu ekledim ama şunu fazla sıkmamışım arkadaşlar. Şuradaki civatayı fazla sıkmamışım. Tarlaya gidene kadar traktör suyu eksiltmeye başladı. Dolayısıyla hararet çıktı. 100'e kadar geldi arkadaşlar. 100 dereceye kadar geldi. Zaten 120'den sonrası sıkıntı. Hemen fark ettim. Orayı kapattım. Ben traktörde genelde su bulundururum. Direkt su ekledim, bitirdim. Şimdi motor kısmı bu şekilde arkadaşlar. 7,5 litre alıyor dedim. Castrol'ün kendi 20-50 yağını kullanıyorum ben. Son olarak da yağ çubuğunu da göstereyim arkadaşlar. Şimdi motorun yağını da kontrol ettiğimiz çubuk burada arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Yağ durumu şu anda değişecek durumda değil. Yağ durumu iyi. Bir de arkadaşlar yağını değiştirdiğiniz zaman muhakkak filtresini de değiştirin. Yağ filtresini. Bizim traktörün yağ filtresi burada. Motorun yağ filtresi. Onun haricinde bunda 3 tane farklı filtre bulunuyor arkadaşlar. Birincisi motorun yağ filtresi. İkincisi hidrolik sistemin yağ filtresi. Üçüncüsü de mazot filtreleri. Siz yağlarını değiştirdiğiniz zaman muhakkak filtreleri değiştirin. Bu arada da hidrolik sisteminin filtresini göstereyim. Bu arkadaşlar ben yeni değiştirdim. Kirli olduğuna bakmayın. Ve filtrede markada Filter markasını kullanıyorum. Bu da filter. Mazot filtreleri de yeni takılacak. Onların markası da Filter.
Daha sonra söyleyebileceğim. Şanzımana geçelim. Yani dişli kutusu. Bunun yağını da kontrol ettiğimiz yer burada arkadaşlar. Yağ çubuğu, bakın benimki biraz yağı fazla durumda. Ben eksiltmedim. Burası da yaklaşık 20 litre kadar yağ alıyor ve şurada bir tapa var. Bu tapayı açıp direkt ekliyorsunuz. Altında da yine bunun biraz önceki karterde olduğu gibi boşaltma yeri var. Biraz sonra altına gireceğim. Diferansiyelle şanzımanın o boşaltma yerini de göstereceğim. Arkadaşlar bu tarz bir çubuk olduğu zaman korkmayın. Nerede görürseniz asılın, çekin, kontrol edin. Yani bundan bir zarar gelmez. Motorda olsun, işte şanzımanda olsun, diferansiyelde varsa bazı traktörlerde olabilir. Diferansiyelden de kontrol edin. Şanzımanın yağı buradan ekleniyor. 20 litre. Şimdi ben arka tarafta diferansiyel kısmında Mobil Full 422 transmisyon yağı kullanıyorum arkadaşlar. O yağla dişli kutusunun yağı aynı. Aynı yağı kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. 15-30 numara diye de geçiyor ama benimki 422 Mobil Full'ün yağı. Kaliteli bir yağ, Türk malı. Siz yine güvendiğiniz hangi marka yağını kullanıyorsanız o yağdan dökün. Şimdi diferansiyel kısmının da yağını göstereyim. Arkadaşlar eklediğimiz yer burası. Bakın bu da aynı dişli kutusundaki tapa gibi, burayı açıp buradan direkt ekleyebiliyoruz. Şimdi altına geçeceğim. Yağlarını boşalttığımız yeri göstereceğim arkadaşlar. Kısıtlı imkanlarla sizlere göstermeye çalışıyorum. Bakın motorun karteri orada arkadaşlar. Bu da şurası da şanzımanı, yani dişli kutusunun vidası arkadaşlar. O da burada. Kare şeklinde zaten belirgin bir şekilde buradan gevşeltip yağı salabiliyoruz. Pis yağ bittikten sonra yeni yağı ekleriz. Şimdi arka diferansiyelin yağını göstereyim. Yani yağın boşaltıldığı vida, o da burada arkadaşlar. Hatta biraz yağ akıtmış, bunu sıkmak lazım. Gördüğünüz gibi bu da kare şeklinde arkadaşlar. Nerenin yağını boşaltacaksanız oranın altına bakın. Orada bu şekilde civatayı görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Diferansiyel yağının nereden eklenip nereden boşaltılacağını gösterdik arkadaşlar ama litresini söylemedik. Litresi de 28 litre yağ alır arkadaşlar. Bir de bunu anlamak için başka bir seçeneği var. Traktörün sağ veya sol tarafında olması lazım. Bir adet tapa var yan tarafında. O tapayı söktüğünüz zaman, yağı doldurmaya başladığınızda o tapanın seviyesine geldiği zaman yeterli arkadaşlar. Onun üzerine çıkmanıza gerek yok. Arka diferansiyelin yağı traktörün modeline, büyüklüğüne, beygir gücüne göre değişiyor. Bu traktörün 28 litre kapasitesi var arkadaşlar. Diferansiyel yağı. Şöyle kısaca bir toparlayalım. Şanzıman yağı da 20 litre dedik. Şimdi Mobil Full 422 yağ kullanırsanız o yağ aynı bu şekilde şanzımanda, yani dişli kutusunda da kullanılabiliyor arkadaşlar. Onun haricinde de motor 7,5 litre alıyor dedik. O da ben kendim Castrol'ünkini kullanıyorum. Soğutma suyu 12,5-13 litre. Son olarak da yakıt deposu da 50 litre yakıt alıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu şekildeydi. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.